Avrupa'nın cezaevleri en dolu ülkesi Türkiye. Avrupa Konseyi üyesi ülkeler arasında mahkum ve tutuklu sayısında ilk sırada. Toplam dört yüz cezaevinde üç yüz elli bin kişi tutsak ve bu rakam günden güne artıyor. Mevcut cezaevleri yetmediğinden hükümet bu yılın programına on bir yeni cezaevi yapımı ekledi. Bunların inşası ve yaşlı ve hasta tutsakların salınmasıyla yeni tutuklanacaklara yer açılabileceği umuluyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminin en güçlü adayı İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı on dokuz Mart'tan beri Türkiye'de rejim yeni bir aşamaya girdi. Erdoğan sandıkta kaybettiği belediyeleri idari kararlarla birer birer geri almaya, partisini yenen isimleri dalga dalga tutuklatmaya başladı. Şu andaki hedefi İstanbul'un büyükşehir ve ilçe belediyeleri. Son beş aydaki beş operasyonda iki yüz elli kişi gözaltına alındı, yüz onu tutuklandı. Türkiye her sabaha yeni bir polis baskını, operasyon dalgası, tutuklama haberleriyle uyanmaya alıştırıldı. Bütün bu baskıya rağmen toplum susturulabilmiş değil. Hatta tersine baskı arttıkça tepki de büyüyor. Bu reaksiyon sarayı öfkelendiriyor. Protestocu gençleri, ekonomik programı eleştiren iş insanlarını, sokak röportajcılarını, fikrini beğenmediği gazetecileri tutuklatıyor. Şimdi herkes peş peşe gelen bu dalgaların sonunda muhalefet barikatının yıkılıp yıkılmayacağını merak ediyor. Hükümetin hedefi önce İstanbul Belediyesi'ne el koymak, ardından da ana muhalefet partisi C H P'yi usulsüz kurultay iddiasıyla bölüp işlevsizleştirmek. Böylece anketlerde ilk seçimde iktidar olacağı görülen muhalefeti ezmek, devre dışı bırakmak. Yapabilir mi? Eh, koşullar uygun. Yargı tamamen sarayın emrinde. Medya iktidar tabanını tutuklananların suçluluğuna, bu baskının zorunluluğuna inandırıyor. Batı dünyası kendi derdinde. Muhtaç olduğu Erdoğan'ın insan hakları ihlallerine tepki vermiyor. Tutuklama dalgalarına paralel yürütülen barış süreci nedeniyle C H P yalnız. Şimdi üniversitelerin kapanmasıyla kampüslerden taşan itiraz da sönecek. Muhalefetin giderek artan baskılara direnmek, toplumsal tepkiyi örgütlemek, diri tutmak, büyütmek için yeni yollar bulması, yaratıcı eylemler geliştirmesi, en önemlisi de iktidar destekçilerini de kazanıp itiraz cephesini genişletmesi gerekecek. Hem de yeni cezaevlerinin yolda olduğu bir dönemde.